Hazır Welcome to Derry dizisi başlamışken Pennywise hakkında bilinmesi gereken en önemli detaylardan bahsettiğim bir video hazırlamak istedim. Pennywise pek çok kurgusal evrende gördüğümüz karakterlerin çok daha acımasız ve korkunç versiyonudur. Marvel'daki Loki, Lord of the Rings'teki Sauron, Transformers evrenindeki Unicron gibi şekil değiştirme, manipüle etme ve etkisi altına alma gibi yeteneklere sahiptir. Bu büyüleyici yaratığa her ne kadar Pennywise ismi verilse de aslında Pennywise onun binlerce farklı formundan sadece bir tanesi. Temelde bu yaratığa It yani O diyorlar. Çünkü onu tanımlayabilecek herhangi bir kalıp bulunmuyor. Eğer ona sorarsanız Pennywise dünyaları yiyen büyüleyici bir canavardır. Makro evrenden gelen bu yaratık çok boyutlu bir yaşam formu olduğu için aslında dünyevi olarak hiçbir şeyden etkilenmez. Pennywise makro evrendeki kaosu temsil eden ve kaostan beslenen bir karakterdir. Aslında Pennywise'ın özellikle çocukları hedef almasının sebebi de tam olarak budur. Çünkü çocuklar korktuklarında akıllarına olağanüstü şeyler gelir ve zihinlerinde bir anda kaos hüküm sürer. Pennywise'e güç veren şey korku ve kaos olsa da fiziksel bedenini beslemek için etle beslendiğini de unutmamak gerekiyor. Pennywise gerçekten de etle besleniyor ve insanları sadece korkutarak bırakmıyor, aynı zamanda onları yiyerek öldürüyor. Pennywise türünün tek örneği değildir. Glamour olarak bilinen bir ırkın üyesidir. Hepsinin yetenekleri aynı olsa da dünyanın başına bela olan Pennywise milattan bir milyon yıl önce dünyaya yani Derry kasabasına çakılmıştı. Pennywise yakın yüzyılda dünyaya gelmedi. Dünyaya çakıldığı ilk dönemlerde o kadar zayıftı ki yakın yüzyıla kadar ortaya çıkması mümkün değildi. Deadlight olarak bilinen ölüm ışıkları Pennywise'ın gücünün en önemli kaynaklarından biridir. Çünkü bu ışıklar Pennywise'ın gerçek formunu gösteriyor. Deadlight, Stephen King'in birçok farklı hikayesinde kullanıldı ve Pennywise'ın yaşam özü olduğu açıklanmıştı. Şimdi Welcome to Derry dizisi başladığında gördüğüm kadarıyla yorumlardaki insanlar neden Pennywise'ı görmedik falan demeye başladı. Ama zaten asıl konu da tam olarak bu. Filmlerde Pennywise genelde palyaço formuyla bütünleştiği için herkes onun asıl formunun palyaço olduğunu düşünüyor. Pennywise'ın palyaço olmasının sebebi yakın yüzyıldaki çocukların palyaçoları hem ilginç hem de korkutucu bulmasından kaynaklanıyordu. Pennywise avlayacağı kişiye göre biçimini değiştiriyor ama genel olarak palyaço formunun çok daha etkili olduğunu düşündüğü için bu görüntüsünü kullanıyor. Ki onu gören çocukların büyük bir kısmı palyaço olduğunu söylediği için aslında kendi aralarında da korkmaya başlıyorlar. Dizi genel izleyiciyi buna alıştırmak ve gelecek sezonlara hazırlamak için Pennywise'ın diğer şekillerinde yavaş yavaş gösterecek. Ama filmlerde bile kaç defa farklı kişilerin şekline girdiğini göstermişlerdi. Bu nedenle o her ne kadar palyaço formuyla bütünleşse de her kılığa girebilir. Pennywise ölse bile geri dönebilir. Elbette dizi ikinci filmin devamını anlatmıyor. Hatta yeni gelecek olan sezonlar da ikinci filmin devamını anlatmayacak. Her bir sezonda yirmi yedi yıl öncesine gideceğiz. Pennywise zaten fiziksel bir varlık değildir. Herhangi bir mekana kapıdan giriş yapmıyor ki.
Her an her yerde olma yeteneğine sahip olduğu için onu istemediği sürece yakalamak bile imkansızdır. Yüksek boyutlu varlıkların olayı çok nettir. Beşinci boyuttan gelen bir varlığın biz tamamını göremeyiz. İnsanlar Pennywise'ın sadece avatarını görebiliyor ve bu nedenle fiziksel formunu yok etmek gerçek Pennywise'ı öldürmez. Stephen King serinin sonunda Pennywise'ın geri dönebileceğini zaten kendisi de söylemişti. Yani ikinci filmin sonunda Pennywise gerçek anlamda ölmedi, sadece avatarı öldü. Pennywise'ın geri dönebileceğinin mümkün olduğunu söylemesiyle birlikte filmlerin gelecek yıllarda devam etmesi de mümkün hale geldi. Peki Pennywise'ı durdurmak ya da onun saldırılarından kurtulmak mümkün mü? Bu konuda çok fazla tartışma olsa da Stephen King çok net bir şekilde konuştu. Pennywise irade gösterebilen güçlü ve korkusuz kişilerden nefret ediyor. Birinin irade sahibi, güçlü ve korkusuz olması Pennywise'ın ona zarar vermeyeceği anlamına gelmiyor tabii ki. Ancak bu durum Pennywise'ın kendini küçük hissetmesine neden oluyor. Çünkü amacı sizi korkutmak ve kaosa sürüklemek olan biri sizi öldürse bile eğer amacına ulaşamazsa kendini yetersiz hissedecektir. Dolayısıyla kurbanları korkmadığı sürece asla beslenemeyecek ve asla güçlenemeyecek. İşte bu durum Pennywise'ı tedirgin ediyor. Gücü azalıyor ve kendini küçük hissettikçe zayıflıyor. Aslında Pennywise'ın sorunu biraz psikolojik ve biraz da enerjik görünüyor. Pennywise kendisinden korkmayan birini öldürmüyor. Onu korkutmak için farklı şeyler deniyor ama başarısız olduğunda da zayıf düşmeye devam ediyor. İkinci zaafı ise karşısındaki kişinin inanç gücüdür. Pennywise farklı güçler kullanan bir karakterdir. Bu nedenle inanarak kendisine saldıran herhangi birinden hasar görebilir. Eline bir sopa alsan ve bu sopanın ona zarar verebileceğini düşünsen bile Pennywise'a zarar verebiliyorsun. Bu onu hem delirtiyor hem de yetersiz hissetmeye başladığı için zayıf düşmeye başlıyor. Düşünsene, eline basit bir sopa alarak Pennywise'ı yenebileceğine inanıyorsun. O anda Pennywise kendini o kadar zayıf ve çaresiz hissediyor ki yani karşısındaki kişi onu sopayla öldürebileceğini düşünüyor. Pennywise kendini aşağılanmış hissediyor. Pennywise'ın karşısında kendine inanan ve güvenen biri herhangi bir nesnenin ona zarar verebileceğine inansa bile Pennywise'a zarar verebiliyor. Pennywise'ın üçüncü zaafı ise birlik olmaktır. Çünkü kişi yalnız kaldığında onu manipüle etmek, korkutmak ve ürkütmek kolaydır. Ancak bir araya geldiklerinde hepsi korkularıyla aynı anda yüzleşebiliyor. Bu nedenle ekip olarak bir arada olmaları Pennywise'a karşı önemli ölçüde etkili olacaktır. Hatta sırf bu yüzden Pennywise aslında grup olarak ona saldırmak isteyenleri bölmeye ve ayırmaya çalışmıştır. Karakterin dördüncü zaafı ise Pennywise dünya koşullarında oluşturduğu fiziksel bedenlere yeterince güç veremiyor. Sınırlı ölçüde hayat verebildiği için fiziksel bedeninin beslenmesi ve hayatta kalması gerekiyor. Eğer onu daha önce saydığım diğer faktörler sayesinde zayıf düşürürlerse fiziksel bedenini yok edebilirler. Pennywise'ın dünyadaki tezahürünü öldürmek onu tamamen yok etmese de en azından dünyada meydana getirdiği sorunu ortadan kaldırabilir. Beşinci ve son zaafı ise ölüm ışıklarıdır. Eğer bir kişi ölüm ışıklarını gördüğünde delirmez ve gerçekleri kaldırabilirse Pennywise'a karşı bağışıklık kazanacaktır.
Ölüm ışıklarına bakan bir insan Pennywise'ın iç doğasını görür ve onun ne kadar zayıf olduğunu kavrar. Dolayısıyla Pennywise silahlarla ya da fiziksel güçle yenilgiye uğrayacak bir karakter değildir. Yani iri ebatlarda bir adam olmak bir çocuğa göre ekstra avantaj sağlamaz. Bu noktada King'in amacı aslında korkularla yüzleşmek ve irade ortaya koymaktır. Stephen King Pennywise'ı yazarken onu It yani o olarak tanıttı. Bunun sebebi ise onu herhangi bir korkunç şey olarak düşünmemiz gerekiyor. Bu karakter evrensel korkuların tamamıdır. Korktuğunuz veya korkabileceğiniz her şeye dönüşebilir. Stephen King korkunun en saf halini istediğini söyleyerek Pennywise'ı yazmıştı. Eğer insanların en derin korkularının fiziksel forma bürünmüş bir hali olsaydı onun genellikle palyaço kılığında gezeceğini düşünüyor. Pennywise'ın makro evrendeki formu örümcek şeklinde olduğu için aslında örümceklerin de çoğu insanın korkusu olduğunu belirtmek lazım. Çünkü Stephen King şunu da söylüyor. İnsanlar ölüm ışıklarına baktıklarında Pennywise'ın gerçek formunu gördüklerini sanıyorlar ve bu gerçek formun kozmik bir örümceğe benzediğini düşünüyorlar. Ancak Stephen King diyor ki hiçbir insan Pennywise'ın gerçek formunu görmeyi kaldıramaz ve aklını kaçırır. Bu nedenle onun gerçek formunu gördüğünü sananlar aslında onun örümceğe benzediğini iddia ediyorlar. Ama gerçek formu tam anlamıyla bilinmiyor. Sadece insanlar örümcek olduğunu iddia ediyorlar. Dördüncü boyuttan beşinci boyuta bakan biri beşinci boyuttaki varlığı tam anlamıyla algılayamaz. Tam anlamıyla algılayamadığı için buna anlam yüklemek biraz zor oluyor. Uzun lafın kısası Pennywise korkunun ta kendisidir. Korktuğunuz veya korkabileceğiniz her şeye dönüşebilir. Hatta bir mekanı bile tamamen değiştirebilir. Zihinlerinize korku salabilir ama onu yenmek sanıldığı kadar zor değildir. Dizinin başlangıcı ve devamında Pennywise'ı üç sezon boyunca göreceğiz. Ve hemen sonrasında bir de üçüncü filmi patlatırlarsa harbiden efsane olurdu. Hatta ellerindeki belli başlı korkunç karakterleri de dizide easter egg olarak göstermelerini isterdim. En azından Warner Bros. Bunu bir düşünmeli. Maturin bir noktada gerçekten çok önemli ki dizide ve filmlerde yer alan kaplumbağa referansları da bu yüzden özellikle vurgulanmaya çalışıyor. Çünkü Maturin dediğimiz karakter Pennywise'ın güçlerini kısıtlayan ve insanları ona karşı koruyan gücü temsil ediyor. Bu bahsettiğim inanç ve korkusuzluk karşısında Pennywise'ın çaresiz kalmasının sebebi aslında Maturin'dir. Fark ettiyseniz Welcome to Derry'nin ilk bölümünde diğer bütün çocukların hepsi öldü. Ancak Maturin sembolü taşıyan bir kız çocuğu hayatta kalmayı başardı. Çünkü Maturin doğal düzeni koruyor ve Pennywise'ın gerçek gerçekliğe zarar vermesine müsaade etmiyor. Pennywise'ın dünyadaki güçlerinin kısıtlı olmasının sebebi aslında Maturin'dir ve Pennywise Maturin'den nefret eder. Böylelikle dostlar bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.